<clears throat> Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem Müslümanlar, şimdi sizlere Fetvai Hindiye'nin birinci ciltinin otuz altıncı sayfasından nakledeceğim Allah Azze ve Celle'nin izniyle. Abdestin çeşitleri. Üç çeşit abdest vardır. Bir, farz olan abdest. Namaz kılacak olan kimsenin abdesti yoksa alması gereken abdest gibi. İki, vacip olan abdest. Kıbleyi, ta, Kabe'yi tavaf için alınan abdest. Bir kimse şayet Kabe'yi abdestsiz tavaf et, etmişse vacibi terk etmiş olur ve fakat yapmış olduğu tavaf caiz olur. Üç, mendub olan abdest. Uyku için alınan abdest, devamlı abdestli bulunmak için alınan abdest, gıybetten ve şiir söyledikten sonra alınan abdest, abdestin üstüne alınan abdest, kahkaha ile güldükten sonra alınan abdest, ölü yıkamak için alınan abdest gibi Fetvai Kadıhan'da da böyledir. Muhterem kardeşlerim, e, abdestin mekruhlarını da bir başka sayfamızda nakledeceğim Allah Azze ve Celle'nin izniyle. Mevla Teala Hazretlerinden ve sizlerden özür dileyerekten burada sonlandırıyorum. Sadakallahül azim. Esselamun aleyküm ve rahmetullah ve berekatü muhterem kardeşlerim. Allah Azze ve Celle cümlenizden razı olsun inşallah Teala. Amin.